Merhaba sevgili boğalar ve yükselen burcu boğa olanlar. Ekim ayı yorumlarımıza hoş geldiniz. Sevgili boğalar, Ekim ayının 8'ine kadar gezegeniniz Venüs Aslan burcunda ilerliyor olacak. Güçlü bir pozisyonda olacak. Bu durumda özellikle eviniz, ofisiniz, ev içerisinde olacak bazı güzelleştirme çalışmalarıyla, dekorasyonla ilgilenebilirsiniz. Aile üyeleriyle birlikte yapılacak sosyal paylaşımlar da oldukça yoğun olabilir bu dönem içerisinde. Geçtiğimiz ay sonunda Koç burcunda bir ay tutulması meydana gelmişti. Bu ay tutulması etkileri aslında Ekim ayının ilk haftasında da sizin için geçerli olacak. Özellikle yaşadığınız yerler, eviniz, ofisiniz, günlük hayatınızı geçirdiğiniz yerlerde bazı düzenlemeler yapma ihtiyacı hissedebilirsiniz. Ancak Merkür Retrosu da devam ediyor olacak. 9 Ekim'e kadar Merkür Retrosu bu alanlarda bazı gecikmeler meydana getirebilir. Randevular gecikebilir, planlarınızda aksamalar olabilir, kullandığınız araç gereçlerde bazı sorunlar çıkabilir veya artık eskimiş ya da bozulmuş araç gereçleriniz varsa onları onarmanız, değiştirmeniz, bakımını yaptırmanız gerekebilir. İşte Ekim ayının ilk haftasında biraz bu işlerle meşgul olacaksınız. Ayın 9'undan sonra Merkür artık düzeliyor. Kuşkusuz bu günlük hayatınızda sizin için daha rahat koşullar getirecek. Özellikle iş hayatınızda biraz daha ilerleyebilirsiniz. İletişim konuları, eğitimle ilgili konular bu dönemde daha rahat olabilir. 8 Ekim'de gezegeniniz Venüs Başak Burcu'na geçecek. Venüs Başak Burcu'nda düşük bir pozisyondadır ama açı olarak sizi destekleyecek toprak elementindeki bir burç olduğu için özellikle burada biraz daha ciddi ve ağırbaşlı bir Venüs söz konusu. Özellikle iş, kariyer, maddi konularda daha mantıklı ve tutarlı olmanız mümkün veya bu alanlarda daha tutumlu olmanız mümkün. 5. evinizdeki bir Venüs yaşamdan aldığınız keyfi arttırabilir. Eğlenceli konular, çocuklarla ilgili aktiviteler artabilir. Aşk hayatınızda da olumlu gelişmeler olabilir. Özellikle ayın 15'inden sonra bu alanlarda gerçekten çok güçlü etkiler altında olacaksınız. Çocuklarınızın gelişimi, eğitimiyle ilgili bazı önemli yeni adımlar atabilirsiniz. Bazı önemli kurslar olabilir, okul değişimleri olabilir. Veya çocuk sahibi olmak istiyorsanız eğer bunun için de yine iyi bir dönemdesiniz. 15 Ekim'den sonra Jüpiter'de Başak'ta, Venüs'le birleşecek ve Oğlak Burcu'ndaki Plüton'la da olumlu bir açısı var. Ay boyunca Mars da Başak Burcu'nda, yani çocukla ilgili konularda, hamilelik, doğum gibi konularda oldukça önemli destekler altındasınız. Sevgili boğalar, bunu değerlendirebilirsiniz. Evet, 12 Ekim Jüpiter'in Plüton'la üçgen açısı, 16-18 Ekim Mars-Jüpiter'in kavuşumu ve Plüton'la yaptığı açılar, özellikle uzun vadeli hedeflerinizde bazı yapıcı adımlar atmanıza imkan verebilir. Güçlü destekler bulabilirsiniz. Bunlar uzak ülkelerle ilgili olabilir, medya, yayıncılıkla ilgili olabilir, eğitimle ilgili olabilir, sizin eğitiminiz veya çocuklarınızın eğitimiyle ilgili olabilir. Gökyüzü sizi bu alanlarda oldukça destekliyor. Evet, bu ay 13 Ekim'de Terazi burcunda bir yeni ayımız var. 19 derece Terazi burcundaki yeni ay ile beraber iş alanında bazı yeni gelişmeler olabilir. Yeni başlangıçlar yapabilirsiniz. Günlük hayatınızda, yaşadığınız yerlerde yenilikler yapabilirsiniz bu dönemde. Terazi yeni ayı oldukça şanslı etkilerle gündemde olacak. Ve 27 Ekim'de burcunuzda bir dolunay var. 3 derece Boğa burcunda meydana gelecek bu dolunay. Dolunayla birlikte bazı önemli kararlar verebilirsiniz. Kariyer, ilişkiler, bu alanlarda çocuklar, özel yaşamınız, bu dolunayın etkileriyle beraber bu alanda bazı önemli gelişmeler olması, dönüşümler olması mümkün. Kişisel imajınız, dış görünümünüzle ilgili bazı değişimler yapmak istiyorsanız yine bu dolunayı değerlendirebilirsiniz. Sosyal hayatta oldukça dikkat çekebileceğiniz bir dönemde olacaksınız sevgili boğalar. Gerçekten toplum içerisinde dikkat çekebilirsiniz. Özellikle yaptığınız işlerle çok ön planda olabilirsiniz. Yeteneklerinizin arttığı bir dönem çünkü Güneş ve Neptün arasında çok güzel bir açı var. Özellikle Güneş Akrep Burcu'na geçtikten sonra ayın son haftasında Balık Burcu'ndaki Neptün'e güzel bir açı yapacak. Bu yeteneklerinizi oldukça olumlu olarak destekleyecek ve romantizmle ilgili konularda, ilişkilerle ilgili konularda da güzel fırsatlar karşınıza çıkarabilir. Dolunayın da etkileriyle beraber Ekim'in son haftasında hayal ettiğiniz bir aşka kavuşabileceğiniz gibi birlikte olduğunuz kişiyle ilişkilerinizi geliştirecek, daha uzun vadeli hedeflerinize yönelebileceğiniz önemli kararlar da alabilirsiniz. Bu evlilik de olabilir, çocuk sahibi olmak da olabilir sevgili boğalar. Evet, güzel bir aydayız. 9 Ekim'e kadar birazcık dikkat edelim çünkü Merkür Retrosu devam edecek. Ama 9 Ekim'den sonra gerçekten gökyüzü oldukça destekleyici ve güzel görünüyor. Önümüzdeki ay görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Arkadaşlar, Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz